Türk Edebiyatı'nda saf şiir eli Mehmet Haşim'in şiir hakkında bazı mülahazalar adlı makalesiyle başlar. Herhangi bir bağlaç kendisinden önceki cümleyle bağlantılı bir şey yok. Ola.
Olamaz. Bu şairlerde
Niye? Bu şairlerde bu cümle ola olabilir. On ikinci cümle olamaz. Niye? Benzetme, sebep sonuç ilişkisi kurma gibi düşünceyi geliştirme.
C sonra A. Anlaşıldı mı? Bu şekilde. Arkadaşlar bu sayı doğrusunu belli aralığa bölme soruları sürekli karşımıza çıkıyor. Ö S Y M'nin en sevdiği soru tiplerinden biri. yirmi beş, sıfır virgül elli artırıyor. sıfır virgül yetmiş beş. Aha, A'yı buldum. A.
Çok güzel bir proje. Buraya gelip ders veren hocalar olsun. Hepsi çok daha önce uzun yıllar M E P'te görev yapmış hocalarımız, deneyimli hocalarımız. Derslerimiz güzel geçiyor. Her cumartesi denemelerimiz var. Günde dört saat, haftada dört gün ders görüyoruz bu burada. Memnunuz yani. Buradan Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Gerçekten de çok güzel. Ben geçen yıl dershaneye gittim aynı şekilde. Mezuna kaldım. Dershaneyle hiçbir farkı yok. Hatta ekstra daha güzel bence. Hiçbir ücret ödemiyoruz. Bize bu imkanı sağlayan Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a buradan çok teşekkür ediyorum.
Diğer dershaneden hiçbir farkı yok. Ben geçen sene dershaneye gittim. Yine aynı şekilde hem hocalarımız olsun hem e, müdürlerimiz olsun. E, hepsi çok iyi. E, derslerimiz haftanın dört günü ders var. E, bir gün soru çözümü, cumartesi günleri deneme sınavlarına giriyoruz. Hepsi aynı kalitede, hepsi aynı şeyde. Hocalarımız e, teneffüslerde bile sorularımızı çözüyor. E, hiçbir bize e, şey hayır ya demiyor yani. Hani ne zaman sorumuz olsa götürüp e, rahatlıkla çözebiliyoruz. O imkanı bize sağlıyorlar. Yani çok iyi bir yer.
Bir soru tarzı arkadaşlar. Örneğimize çalışalım. Küçük parçadan büyük bir parça elde ediyorsak katını alıyoruz. K ile başlıyor ya. Küçük parçadan.
Ya illa bir şey olur ki bir insan yerini yurdunu bırakıp başka bir bölgeye gider. Şimdi Türklerde de aynı benzer şeyler olmuştur. Bundan kullanılacak arkadaşlar. Ta ki milattan önce iki binli yıllarda başlamış, milattan sonraki yüzyıllara kadar devam etmişlerdir. Göçlerin başlıca nedenleri.